Selam arkadaşlar, sizlerle TYT 2021'de sormuş olunan köklü sayılar sorusunu çözelim gelin beraber. Şimdi diyor ki köklü sayılarda işlem yapan Mert kök 10 artı kök 6 sayısının eşleniği olan kök 10 eksi kök 6 ile çarpmak yerine yanlışlıkla bölmüş. Buna göre Mert'in bulduğu sayı bulması gereken sayıdan kaç fazladır? Şimdi önce olması gerekenden bahsedelim. Hocam normal şartlarda şöyle yazıyorum ben. Olması gereken. Olması gereken diye yazıyorum. Hocam neydi? Normalde çarpması lazım değil mi? Kök 10 artı kök 6 çarpı kök 10 eksi kök 6. Normal şartlarda nedir? Bir artılı bir eksili olduğu için 10 eksi 6'dan normalde bulması gereken cevap 4'tü. Peki adamın yaptığı yanlışlık neymiş hocam? Kök 10 artı kök 6 bölü bu iki ifadeyi bölmüş hocam. Kök 10 eksi kök 6. Ne yapıyorum ben bunları eşleniğiyle çarpacak olursam kök 10 artı kök 6'dan ne sonucunu bulacağım? Hocam burası kök 10 artı kök 6'nın karesini verecek bana. Aşağısı da 10 eksi 6'yı verecek. Her ikisinin de karesi olduğu için. Peki hocam buradan sonucum ne gelecek? Karelerini alsam 5, karelerini alsam buradan 6. O zaman hocam burası 16 artı 2 kök 60 bölü 4. Bu sonucu verdi. Hocam kök 60 dışarı çıkarsam ne olur? Burası 16 artı 4 kök 15 diye çıkar. Bölü 4'ümüz var. Hocam her iki tarafı da 4'e bölecek olursam bu işlemin sonucu 16'yı 4'e böldüm. 4, 4, 4'e böldüm. 1 yazmıyorum. Kök 15 diye bir sonuç bulmuşuz. Peki bize neyi sormuş? Bulduğu sayı bulunması gereken sayıdan kaç fazladır? O zaman hocam aradaki farkı da şu şekilde bulurum ben. 4 artı kök 15 yanlışlıkla yaptığı işlem olması gereken de kaçtı 4'tü. O zaman aradaki oluşan fark kök 15 kadardır. Yani cevap Bursa. Bu tarz soruların devamının gelmesini istiyorsan yorumlardan istediğin konuyu like atmayı ve beni takip etmeyi unutma. Bir sonraki soruda görüşene dek hoşça kal arkadaşım.